Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki ne yapıyoruz? Tom oynuyoruz. Tom oyunu. Bugün ben yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü oyunun ekranı küçük. Ben arkadaşlar birazcık oynuyordum. İlerlettim şöyle. Kendime tişört falan aldım arkadaşlar. Şu yeşil var ya. Arkadaşlar bak. Burada böyle eğlendirebiliyorsunuz. Şöyle. Bak siz kısayım da. Hey. Bak şöyle vurabiliyorum. Şu sarıda neyse artık yani sarı bir şey var. Yani bu bu Tom'un şey e, neydi ya? Pet işte. Peti falan yani pet. Yani bu oyunun adı burada arkadaşlar. Hangi yılda doğdun? Ben iki bin yirmi üç iki bin on beş. iki bin on beş yılıyım ben zaten arkadaşlar. Ee, burada yemekler varmış. Aha biber. Ye. İstemiyor. Arkadaşlar bunun adı Tom. Tom bunun adı. Yani isterseniz yükleyebilirsiniz. Bunun tuvaleti geldi yani. Şöyle kapatalım. Sıçtı, öyle bir sıçtık ya. Aha yaşı üç oldu. Aha yaş üç oldu arkadaşlar. Şunu sabunlasak mı? Şu bir T L'ye şunu aldım. Yıka yıka yıka. Tamam. Al bakayım sana bir tane çilek. Bire. Oha bir şey alır. Aha. Bu peynir istedi. Aha sarı oldu lan. Bastım. Aa karıştırdık. İçecek yaptık herhalde değil mi? Evet. İçirdik. Aha lan büyüdü. dört yaşında. Vay be sen artık büyüdün la Tom. Arkadaşlar bir de ben şunu keşfettim. Bu konuşabiliyor. Ben ne dersim konuşuyor burada. Aa burada mağaza varmış. Oha çok güzel. Sonra ben alırım arkadaşlar.
Zaten şurada gözüküyor. Şu neymiş? Aha, kutu var burada. Hop böyle vur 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 vur. Ah, vuramadım. Vur vur. Hop arkadaşlar. Tatil nasıl geçiyor? Okul tatili arkadaşlar. Yani şu an konuşamayacağım neredeyse. Ah, rekor kıracaktım. Aha, bu ne? Aha, böyle bir şey var. Burada buradan müzik falan çal çalabiliriz ve salıncak. En sevdiğim. En sevdiğim şeylerden birisi arkadaşlar. Başka? Aa, basket. Ya olmadı. Heh. Aa, yeri de değişiyormuş. Ya. Ya bir olmadı. İki yapayım. Ya iki yapmak istiyorum. Ya. Ya hayır. Ya çok zor. Zor değil aslında. Ben mi yapamıyorum? Heh. Arkadaşlar. Aha, trambolin. Hop. En son yere düşüreceğim bak şimdi. Bak şimdi arkadaşlar. Bir kere daha zıpla. Bir kere daha zıpla. Bir kere daha zıpla. <laughs> Enayi. Bu yine böyle şey var. Çık buralarda. Arkadaşlar çok güzel lan. Aa, kuyruğuna vuruyorum bak. Ben birazcık şunu.
Vurdum ona.
Bak sesimi tak.
Arkadaşlar. Ya bak bu Tom var ya. Benim sesimi taklit ediyor arkadaşlar.
Ya bak.
Bak şimdi.
Ar Bak arkadaşlar ya, bunu ben döveceğim he. Sen kimsin lan? Şey.
Bu ne? Aa, ücretsiz oyunlar var. Ne? Aa. Böyle bir şeymiş. Hop. Arkadaşlar burayı buradan çıkalım bence. Ee, evet çıkmak istiyorum. Aa, orada da bir şey kasılıyor. Arkadaşlar size şurayı göstereyim. Böyle uçakla bir yere gidiyoruz. Aa, adalar var. Bir dakika, şu ada açık mı? Oha. Aa, şu adaya gittim. Şehir gibi bir ada vardı. Oo, bir sürü yemek. Oo, jetpack. Oha. on tane altın. bin tane şey varmış zaten. Aha, itfaiyeci kaskı. Ama ben bunu takmayacağım ya. Tak güzel değil bence. Aa, şurası açıldı. Hemen aldım yine. Aha, çikolatalı gofret kuvvet. Tamam, dene. Hemen kuvvet. Aa, değiştirebiliyoruz. Ben bu halıyı da değiştirsem mi? üç baş. Bence şu güzel olur. Bu halı böyle daha güzel. Tuvalet. O güzel. Şu yapayım mı? Güzel oldu. Heh. Bu. Bir dakika, ben şunu yapacağım. Nerede? Heh, bu. Bu rengi ellemeyeceğim. Arkadaşlar. Ee, başka nereye gidelim? Şuraya. Arkadaşlar video dur. Aa, zayıf gözlük çıktı. Tamam. Kaba uçağa çıktı la. Tamam, koydum. Yani şu adam şöyle olsun. Bu ne böyle? Allah Allah. O neydi lan öyle? Şu, bu ne, bu değişikmiş. Heh. Tamam. Oğlum daha bir yere girmek istemiyorum. Uf, şu ne? Bastım. Aa, bununla oyun oynuyoruz. Bu ne? üç T L'ye bunu alabiliyoruz. beş bu. on. beşi al bunu. Bunu da al. Sizin için alıyorum arkadaşlar.
Ben seni... Gel bakayım, sen seni merak ettim. Ha. Aa, bu değişikmiş. Aa. Hop. Oba. Neyse. Aha. Burada. Aha. Şöyle kestik. Böyle kesecekmişiz. Sen de amma saçını kestiriyorsun ha. Güzelmiş bu da. Bu oyun ben beğendim arkadaşlar. Ben size demiştim arkadaşlar böyle farklı farklı oyunlar getiririm diye. Tamam. Tabii o neydi oyunun adı ya? Bir tane daha oyun çekiyordum ya. Arkadaşlar. Neyse artık çıkıyor. Çıkacak. Şunu oynayalım. Ha. Bunlara vurmaya çalışıyoruz. Kolay. Bak şimdi. Bir, iki, üç vurdum. Aa! Tutmadı. Yes, tuttu. Tamam arkadaşlar. Ha, doksan üç şey ver. Birazcık şunu yapsak mi ya? Ne? Yok, bunu yapmayalım. Ha, istemiyor. Yaptık. Bunu. Hayır. İyileşti. Hemen senin bir mi? Arkadaşlar. Şunu dövelim arkadaşlar. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. <coughs> Sizi öpüyorum. Görüşürüz. <coughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Like yapmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.